İşletmelerdeki finansal sorunlara kolay çözümler üreten bir uygulama. Balancer Finansal İş Zekası. Balancer Finansal İş Zekası ne yapıyor? İşletmenizin basitçe bir karnesini çıkartıyor. 15 tane kriterden hangisinde olumlu olup olmadığınızı gösteriyor. Özet bir gelir tablonuzu gösteriyor. Özet gelir tablonuzun içerisinde cironuzu, EBITDA'nızı ve dönem net karınızı görebilmenize yardımcı oluyor. Daha sonra gelir tablosunun içerisindeki tutarsal rakamların karşılığını yüzdesel olarak sizlere gösteriyor. Bilançonuzu gösteriyor. Bilançonun içerisinde yıllar değişiminin nasıl olduğunu görebilmenize yardımcı oluyor tutarsal olarak. Daha sonra da bu tutarsal verilerin yüzdeliksel karşılıklarını gösteriyor. Borç ödeme gücünüzü gösteriyor. Toplam borçluluğunuzu gösteren kaldıraçlamanızı gösteriyor. Patronların en sevdiği kısım. Kar var, para neredeyi gösteren tablo. Serbest nakit akım tablosu. İşletmenin elde ettiği EBITDA karının yıl sonunda elinde kalıp kalmadığını gösteriyor. Bu işletme son yıl içerisinde yaklaşık 114 milyon kar elde ettiği halde yılın sonunda eksi 90 milyona dönmekte bu tutar. Yani işletme kar elde ediyor fakat karı elinde tutamıyor. İşletmeler açısından bahsettiğimiz bu kararların tümünü okuyabileceği, algılayabileceği ve gelecekle ilgili projeksiyonlar oluşturabileceği bir finansal analiz uygulamasıdır.